Dost dost diye nice sine sarıldım. Dost diye nice sine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır.
Oğlum yeme şunları ya.
Ne yaptım ya sanki tadına bak.
Kızlar o kadar gidip almışlar.
Tadına baktım sadece. Hem Melia ile Veysi gelene kadar bağırttılar bunlar.
Doğum günü kızı gelmeden yemeğe başlanır mı hiç?
Bir şey olmaz. Nereden görecek ya? Kanka bak geç sana ne göstereceğim şimdi.
Hı.
Geçen gün otobüste duydum. Bir tane şey yapmış. Değişik bir zil sesi yapmış. Sonra girdim, onu buldum. Ve sana dinleteceğim şimdi. Hazır mısın?
Hazırım hazırım. Oğlum ne boş adamsın ya.
<laughs> Çok iyi değil ama. Mükemmel bir zil sesi.
Aa,
Gülsüm bir şey oldu mu, iyi misiniz?
of.
İyiyiz iyiyiz. Raptiye paketi yırtıldı.
O kadar sakarım ki. Çok dandik yapmışlar canım ya. Kusura bakma.
Ne kusuru canım, toplarız şimdi 2 dakikada.
Yürü hadi yürü.
Dikkatli gelin.
Yerde kaldı mı bir şeyler?
Yok yok, topladık hepsini.
Ay, halloldu mu her şey ya? Bizlik bir şey kalmadı gibi.
Yok yok, hallettik her şeyi. Sen Veysi'yle konuştun mu?
Konuştum ama konuştum ya. Melia dernekten bir saate gelirmiş. Veys de patrondan izin almış zaten. Melia hala aynı saatlerde gelirler. Abi de hepimize teşekkürlerini iletti.
Ne demek canım, ne yaptık şunun şurasında. Üf, çok imreniyorum ya. Ne zaman benim de böyle bir ilişkim olur acaba? Çok yakışıyorlar.
Ha, bırak oğlum ya. Geldiğinden beri tıkılıp duruyorsun zaten.
Melih erken geldi. Ne yapacağız?
Bence Veys gelene kadar varlığımızı hiç hissettirmeyelim. Abi yüksü bir
<laughs>
Ananı sikeyim. Ne yapacağız lan?
Ya içme şu sigarayı ya. Kokusunu alacak kız. Bir yerde okumuştum. Bir duyusunu kaybetmiş insanların diğer duyuları daha gelişmiş oluyormuş.
Ya durulmak bilmediler artık Gülsüm ya. Ve yapılacak iş mi bu? Hem yani sigaramın kokusu gitse ne olacak? Utanması gereken biz miyiz? Bırak alırsa alsın. İnsanlıktan çıktılar resmen ya. Ya aldatmanın da bir adabı var. Hem sen emin misin ya? Biz niye Veysi'ye haber vermiyoruz?
Ya ben o boku daha önce yedim. Böyle iki kişinin arasına girersen kötü eninde sonunda sen oluyorsun. Ya bırak zaten birazdan gelecek Veysi. Öğrenir kendisi, kendi gözleriyle görsün.
İyi diyorsun, hoş diyorsun da arkadaşımızın karısını sikiyorlar ya. Biz burada salonda pusmuş bekliyoruz.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Haddimize değil diyorum sana.
Ya zaten aklıma sıçayım ben niye buraya geldiysem. Kör kadına süsleme yapıyoruz ya. Görmüyor ki. Veysi'nin bok yemesi işte. Zaten yani olur bir gün yani karıma doğum günü partisi düzenlersem de Allah sizden esirgesin.
Ne yapıyorsunuz burada? Veys'i haber verdiniz mi?
Yok, haddimize değilmiş.
Ya gelecekse çabuk gelsin. Çişim geldi benim. İşe gitmem lazım.
Geç şu yerine, çıkarma beni çileden.
Bak benim mesanem küçük. Ben öyle çok tutamıyorum.
Geç dedim. Kim var orada?
Aşkım, sen eve erken gelmişsin. Ben size sürprize başladınız mı yoksa?
Ne sürprizi?
Sürpriz!
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Acımasız olmuş.
Kanka kerata var mı ya? Bir
Kanka siktir git şimdi, sikmeyin belanı senin ya.
Sanki ben siktim karını. Amcık. Amcık.
Ah ayağım.
Kum gibi ezip geç.